Ben arkadaşlar olumlama kelimesini mümkün olduğunca kısa tutup akılda kalıcı hale getirdim. İstediğimiz frekansta olduğumuza göre şu anda duygu his yüklemesi yaparken sadece hayat bana para yönünden hep bolluk bereket sunuyor cümlesini içimizden tekrar ediyoruz. Bunu imajine ediyoruz. Ben yine hikayeleştireceğim. O anda zaten bunu düşüneceğiz. Dediğim gibi çok küçük kısa bir cümle. Hayat bana para yönünden hep bolluk, bereket sunuyor. Hikayemize gelirsek. Arkadaşlar bir sofra düşünüyoruz. Hikayemizde bir sofra düşünüyoruz. Bunu imajine ediyoruz arkadaşlar. Geçmişte yaşadığımız böyle her türlü yiyeceğin, içeceğin servis edildiği bir hani böyle köyde yaşayanlar köy hayırlarını bilir ya, o tarzda olabilir ya da herhangi bir davette böyle masada oturuyoruz ama hani iftarlarda da falan olur ya, her şeyin bulunduğu bir sofra düşünün arkadaşlar. Bolluk bereket üzerine kuruluyuz ya, o açıdan bu tarz bir hikayeleştirmeye gittim. Her türlü yiyecek içecek var. Yine sevdiğimiz insanlar çevremizde arkadaşlar. Ama var ya böyle hani derler ya bir kuş sütü eksik diye sofrada, o derece. Her şey var arkadaşlar. Çeşit çeşit yiyecekler, mezeler, içecekler. Arkadaşlar o kadar mutluyuz ki, o kadar böyle bir bolluk var ki bunu lütfen bu durumu imajine edelim arkadaşlar. Dediğim gibi geçmişte yaşadığımız böyle bir davet de olabilir, hiç olmayabilir. E, bunu imajine edelim. Mümkün olduğunca bolca yiyecek içeceğin servis edildiği bir masadayız, yer sofrasındayız. Hiç önemli değil. Bunu imajine ediyoruz arkadaşlar ama her, her şey bol. Durmadan servis eden bize garsonlar var, insanlar var. Durmadan bir şeyler getiriyor böyle kepçe kepçe her şeyi getiriyorlar. Dediğim gibi her türlü yiyecek, içecek, meze, salata her şey var arkadaşlar. Evet arkadaşlar bunu imajine ediyoruz. Duygu his yüklemesi yapacağız burada. Ne, ne oluyorduk arkadaşlar? Çok mutlu oluyorduk değil mi? Hani çok bolluk içerisindeyiz bu sofrada otururken. Hiçbir şey düşünür mü insan? Hiçbir şey düşünmüyoruz. Yani bir de karnımız da aç arkadaşlar. O açlığı da hissedelim. Ve ama gözümüz de doyuyor. Hatta böyle hemen yiyesimiz geliyor o yiyecekleri falan. Çok mutluyuz. Arkadaşlar içimizden tekrar edelim. Hayat bana para yönünden hep bolluk bereket sunuyor. Hayat bana para yönünden hep bolluk bereket sunuyor. Hayat bana para yönünden hep bolluk bereket sunuyor.